Mantıklı gibi.
Ya yo- şey yapıyor abi ya. Hani tablet sonuçta.
The captive will be in one of these cells.
Onun gücüne kadar.
Search them.
beş saat dört saat aralıksız açık kaldığı oluyor orada.
I will not forget this, Emma.
Hadi çık.
Prisoner located. We need to get them back to command in one piece.
Burada kimse yok mu? Biz şimdi seni koruyacağız değil mi? Bir de öyle bir şey var.
Find your way to the entrance, and don't leave the subject behind.
Aha.
Keşke bir silah milah bir şey olaydı. Dur, ikinci silah veriliyormuş mu?
Oradan
Al. Hah. Boş. Nereden geliyor ses be?
Oradan mı geçeceğiz acaba?
Bilmiyorum ki. Buradan gidiyoruz gibi sanki ama abi. Gel. Aa, şuradan atlamaz mı bu? Allah.
Atlıyorum.
Şşş. Dur dur dur. Sen benim adamıma, korumam altındaki adama dokunamazsın.
You are surrounded by Grineer Marines.
Bak bunu bilelim. Aman bir şey olmadı değil mi? Ortalık temiz çocuklar. Rahat edin. Hah. Temiz tertemiz. Vay koçuma bak be. Psikopat çıktı. Adamın eline silah verince abi adam psikopat çıktı.
O fena ya. Yani aslında değil mi?
Bak bazı oyunlarda görev olur ya, adam hiçbir şeye karışmaz.
Ee,
Bu oyunun yanı çok güzelmiş. Hani adama en azından silahını veriyorsun. Gel canım buraya gel gel.
o hatta bizi koruyor ya. O kadar güçlü.
İşte bu daha mantıklı. Hani en azından adama silahını verebiliyorsun. O da seninle çatışarak geliyor.
Evet. Aynen.
Hı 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 hı. Bakalım. Şimdi o şeyin görevi o donate miydi neydi? Yapıldı herhalde.
Ee, on dakika olmuştur herhalde.
Olmuş.
Congratulations, you've crafted an Archwing.
İnşa ettin.
Now I must commence calibration.
Archiving inşa ettin.
So much to do. By my calculations, this process will take three hundred seventy-two hours. Oh, does seem like a long
Onu kab onu yapacağım dedi.
Captain, this is an urgent mission.
Kalibre mi edeceğim dedi. Bir şey dedi.
A Corpus scout ship with
He.
Takmam gerekiyor mu üstüme onu?
information about the location of the Grineer Balor Fomorians has been located.
Ee,
Raid this ship for intel.
Valla onunla ilgili bir görev çıkmış olması gerekiyor Quest'te şu an.
We need to know everything they do.
Dur abi bakacağım. Zaten şey yok. Yani yer açılmış zaten takmak için onu. Okey. Ya da takılı belki sırtımda, bilmiyorum.
Yok, henüz değil.
Navigasyon.
Gene o The Archiving görevi var abi.
Bir şey düşmedi mi sana ya?
Allah Allah.
Ama tabii tabii o olur. Takılabilir hale geldikten sonra e, tabii ama etrafında
O mu gidecek? Ya Quest'lerde abi şu an şey yok. Ee, nasıl söyleyeyim? O The Archiving var. Hall of Kubrow var.
Hı.
O da zaten şey görevi. E, yumurta. Bir de Here of Demons var. Cambion Drift'i ziyaret edin diyor.
Hmm.
Ne yapalım?
Fark etmez.
Onu bir ziyaret edin şeyini bir deneyeyim. Bakayım. Yani en azından bir göre... Oha. Demons diye bir yere gönderiyor abi bizi.
<chuckles>
E tamam. Nasıl ziyaret edeceğim? Oyunu sen açmıyor musun? Cambion Drift diye bir şey var abi. Demons diye bir kırmızı bir gezegen var ya o. Bu göreve başlamak için yıldız haritasında ilerleyin diyor. Ha. Tamam o zaman o görev değilmiş. O zaman geri öbürünü üste çıkarıyorum. Ne yapsak ki abi ya? Sen bilirsin hani istersen sen söyle fikir ver.
Ka- ya e, er geç onları tamamlayacaksın. Şeyde e, Quest'te hiçbir şeyler var mı böyle? Tamamen boş mu hiç?
Yani şöyle abi işte o tı e, neydi? Kanat görevi. Koprus istihbaratını bul aslında bu The Archive var ya.
Hı.
İstihbaratını bul diyor Koprus. Onu yapalım istersen.
Yapalım.
Okey. Şey orada kanat şeyi kalkmış bak ona dikkat etmedim. Hani kanat istiyordu ya.
Evet.
O kalkmış.
Tamam. Doğru. Şimdi o zaman onu kullanacağım bu görevde.
Hı hı. Kalibre mi ediyorum diye bir şey dedi de o yaratık. Bakalım ne olacak başımıza neler gelecek.
Evet sanırım burası patlıyordu falan.
Abo. bin yüz metreye gidiyoruz.
Tenno, tensions between the Grineer and Corpus are boiling over.
Hazır mısın abi?
You're here to find out what the Corpus
Yardırmaca.
Ya inşallah şu şey koruma değildir ya. Öyle bir şey değildir inşallah. Öldür ulan. Öldür ulan. Öldür. Ha, burada mısın sen abi? Ben gittin sandım biliyor musun?
Yok, hackliyordum.
Lan atlıyoruz mu?
Ee, oraya niye illa oraya götürüyor?
Nereye götürüyor bu bizi ya? Anlamadım.
Terse gidiyor. Ha.
Allah harbi mi? Ana. Ha bu aradan gidecekmişiz. Nedir? Kabloslar gelmeye kalsın. Tamam geliyorum dayı dayı sinirlenme sen.
<chuckles>
Ya ölürüz ya kalırız yani. Hani biz Beşiktaşlıyız ya korkmayız. En fazla kaybederiz.
Helal be.
Yani öyle abi. Ben bu oyunlarda çok şey değilimdir ya öyle takıntılı hani. Hani görev yapmaya uğraşırım. Yapana kadar bayağı uğraşırım. Deli gibi. Küçükken <laughs> abimin geçtiği yerden ben devam ediyordum da. <laughs> O ayrı. Ama korku oyunlarını hayatta oynayamıyorum abi. Üst. Psikopat. Korku oyunlarını hiçbir zaman oynayamıyorum. Hep şey böyle.
We have a problem. There is something breaking from the void.
Tırsarım direkt. Şey bile adı nedir şu Cyberpunk'ı bile düşün yani o ilk Cyberpunk'ı oynamaya çalıştım da gördüğüm oyunu bilmiyorum. Allah'ım deli olduydum ya deniz altında. Bu şuradan o ne lan? Ya bak diğer elde de şey demiştin işte ben o zaman oynadığımda da yok yok edeceğim bunu bilmem ne şöyle böyle. Et o zaman kardeşim ya.
This ship is disintegrating. Aborting mission.
Allah.
Get to extraction.
Ne yapıyor be? Bu bizi dolandırıyor mu sürekli?
Aynı yerlerden geçiyoruz. Aynen öyle.
Sorry, ship integrity will not permit extraction at this time.
Hmm, noktası çökmüş durumda ve kullanılamaz. Çok güzel bir haber. Manyak. Çıkış noktası çökmüş diyor ya.
Zaten patlayacak burası.
Ha bu o görev diyorsun sen.
Aynen. Uzaya çıkacağız Archwing'lerle.
E orada uçacağım mı? Ne yapacağım?
Haha. Çok zevkli.
İnşallah zevklidir. Çakılmam. <laughs>
<chuckles>
Ben genelde Minecraft'ta o hani bir Minecraft'ta da kanat var ya bilirsin belki.
A! O daha zor. O, o, o kadarını söyleyeyim yani.
Heh, ben orada hep çakılmışımdır genelde.
You only have one chance.
Aha. Sadece tek bir şansımız var Ordis.
Ordis, deploy Archwing.
But my calibration.
Evet. Zevkli yerler.
Benim gemi patlamış mı oluyor şu an? Yoksa?
Ordis, do it now.
Yani içine sızdığımız adamların gemisi patladı.
Ha, okey.
Okay. Deploying Archwing.
Oley!
Oha. Aa kanatlı oldum. Tövbe bismillah.
<chuckles>
Tenno, you need to get to the other side of this debris field where Ordis can safely extract you.
Küçük küçük droncukları avlayacağız. Neredeler?
Ben bir drone bulursam.
Ha, yeşile doğru devam.
Ha, yeşile mi gidiyorsun? Allah bir kafayı çaktım.
Koşmak için shift tuşuna basılı tut. Tamam. Ben bu görevi tek yaptırır diye düşünüyordum biliyor musun?
Tek.
Sen ne yapabiliyormuşuz yani?
Evet evet.
Ben şey düşünüyordum işte.
Ama tekte daha az düşman geliyordur.
Ya bize ne olacak abi?
They're trying to trap you in an energy net. Destroy that Zeppelin to take out the net.
Yaklaşan bir roket mi var?
The net is down.
Tövbe bismillah.
Get going. That Zeppelin just engaged an energy net. You're stuck in here until it's destroyed.
Bak böyle yaparız. İnşallah vurulmam.
Energy net dissipating.
Geç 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 geç. Kaç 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 kaç.
Keep moving.
Bin kilometre mi?
The Archwing is performing beyond expectations.
Ben onu bir kilometre olduğunu daha şu an gördüm.
I suppose my calibration process was not necessary after all.
Allah. E.
You're almost through the debris field. Just a little bit further.
Ha bir yerlere vurup duruyorum. Gidemiyorum daha. Ben direkt o şeye gidebiliyor sandım biliyor musun abi?
Ha yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Allah dayak yedim. Ne oluyor lan?
Çok az kaldı. Bence zevkli. Sence?
Incoming fire from the Fomorian.
Bu mu?
Find cover.
Uçmak mı?
Ge- He.
Zevkli canım. O ayrı. Ben zor oluyordur diye düşünüyorum da yani gene W ile devam ediyorsun yani bir şey yaptığın yok.
Find cover, now.
Aynen aynen. Şeyden kolay. <laughs> Gitti gerçekten Minecraft'taki uçmaktan daha kolay.
Ben orada kaç kere bir yere çakıldım var ya. Oy.
Warframe.
Hı hı.
He, k- yeni kanadı bitirdik. Zevkine varıyoruz.
Ne kanadı ya?
Şu kanat yapma var ya.
Bu Arch, Archwing görevi şimdi yenice bitti. İlk kez kullandırtıyor da.
He.
Kanatlan dedi bana.
Terse gitmişim.
Ben lan. Uç babam uç.
Tenno, you have to keep moving.
Ne yapıyorsun Yener abi, uçmak nasıl?
Yeşilin sürekli yeri değişiyor.
Allah.
Ne iş?
Aa titanyum, titanyum buldum be. Ah,
Aynen aynen. Göktaşlarından güzel şey çıkıyor.
kafayı çaktım ama gök taşına. Bu gök taşlarından o şeyleri nasıl çıkarıyoruz abi? Çarparak falan mı?
Ateş ederek.
Ha, okey.
Geliştirdin çarı.
Yener.
Kaç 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 kaç.
Ee, şey i- ikinci ee, dün iki, kalıptan ikinci warframe ürettim ya. M G otuz yapınca anlamı kalmadı.
Ne öğrettin?
E, Loki ga- Loki herhalde.
O Loki'yi buldun ha.
You're almost near the debris field. Just a little bit further.
Ne yapıyorsun Yener abi? Uçuyorsun.
Her gün oynu her, her gün oynuyor musun sen?
Ee, yani Ufuk girdiğinde giriyorum genelde. Ee, Kaç günde bir yayınını yapıyorsun sen bunu Ufuk?
Ya bu değişiyor. Bir iki günde bir oldu. Bir, bir günde bir oldu. O çok değişti biliyor musun? <laughs> Şimdi yalan olmasın.
Ordis, can you extract now? Tenno, stand by.
Çıkış noktasını bulabilirsem gideceğim.
Lan şu var ya.
Hani arada çünkü şey oyunlar da oynuyorum böyle single. Hani onlar güzel oluyor. Yener abi çatışmanın keyfine ulaştı galiba.
Üstüme doğru geliyor. Güdümlü şey atıyorlar ya.
Hı. Arada üzerine roket geliyor falan yazıyor ya. Çıkışı tutturamadım ben, bulamadım niye?
Bulamadım.
Şurada şu yana doğru gidelim bir. Kaybolduk. Kaybolduk. Vallahi kaybolduk Yener abi.
Aynen. Şu geride kalan hedefleri vur mu diyor ya, anlamadım ki.
Ya çıkışa git diyor şu an direkt.
Nokta nokta gösteriyor çünkü. Onlar olmadığı için gözükmüyor sanki. Çok hedef bıraktık geride sanki.
O öyle mi diyorsun? O zaman gidek Burak. Nerede? Ha bu taşları böyle vuruyormuşuz. Allah. Titanyum aldım gene. Dur sen neredesin?
Güzel ya, gü- güzel taş.
Ha. Senin yanına doğru geleyim. Allah Allah. Biraz önce çıkışa git diye gösterdim.
Ay
Sonra kayboldu.
arka çok geride ya o hedefler. Abo.
Hepsini vurmamız mı gerekiyordu acaba?
Muhtemelen.
Ama direkt çıkışa git diye gösterince ben de dedim ki demek ki çıkış. Şunları vururum ben o zaman. Patır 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 patır. Zaten silah baksana. Tar. Seviye atladım iki kere üst üste.
Get to cover. The Fomorians' guns will obliterate you.
Ne? Kendini korumak için ne, ne dedi be? Yuh. Allah gene bir şeyler oluyor abi. Yener abi bin üç yüz kilo. Yener abi tabi alıştı uçmaya.
Ben mi gerideyim? Sen ileridesin.
Yetiştim yetiştim.
Oo, ben geride kalmışım. Öldüm. Diril.
Neredesin be? Sürekli yerin değişiyor şu an bende.
The Fomorians' weapons are designed to destroy capital ships.
Bak arkandayım.
Aha nasıl tutturacağız?
Don't let them hit your warframe.
Heh. Aha bir şey oluyor. Oy.
Ya bu işte bu neyse bu bu neyse işte bu sıkılan.
Kendimizi kaldırak o zaman ne yapak ya bir X P'de.
Yapacak bir şey yok.
Kaldırdın mı abi sen kendini?
Kaldırdım mecbur. Ne sıktı bize ya? Hangi psikopat?
Bilmiyorum ki.
Stay out of the line of fire.
Çıkış bulamıyoruz. Çok kötü ölüyoruz.